Dur.
Evet, bulgurum bayağı bir kabardı.
Bakacağım. Ha.
Kısır yapacağım şimdi.
Bunu gördüm ben şey yaptım, tıkladım.
Komşu, e, misafirlerim geldi.
Nereye tıkladın? Ya bende çıkmış onun da aynısı.
Şimdi biraz şey toplayacağım e, bahçemden. Marul toplamaya gidiyorum şimdi. Biraz marul toplayıp geleyim.
Sinem atmış. Sinem atmış. Sinem atınca evde de ben de şey beğeni verdim. Hani şey beğen var ya.
Birkaç yaprak marul toplayacağım şimdi. Kısırın içine doğrayacağım bu yaprakları. Şöyle birkaç marul toplayayım da. Şöyle bayağı bir topladım. Uçlarını çok az bıraktım. Bunlar çoğalıp gidiyor, böyle uzayıp gidiyor. Bakın şöyle. Topladıkça yukarıya doğru şöyle uzayıp gidiyor arkadaşlar. Şu kadar da marul topladım. Kısırlık bu da. Bugün bahçemi sulayacağım, fidanlarımı. Kurudular toprakları bayağı bir dipleri kurudu şöyle. Biberlerim şuralarında siyah böcekler vardı biraz önce. Topladım şöyle şuralarında. Bak hala var siyah. Küçük küçük böcekler var. Bu, e, ha, bu sarı, bak bak bu şuraya bakar mısınız? Şöyle. Bunları temizlemem gerekiyor. Basra galiba bu. Basra olmuş. Maşallah domateslerim de oldu. Domateslerim bayağı bir çiçek açtı şöyle. Biber fidanlarım. Sulanacak dipleri artık bunların kurudu. Toprakları kurudu, sulayacağım bunları. Salatalarım da güzel oluyor. Tabii bazılarını taşıyamıyor galiba böyle. Kurumuş bir tanesi şuradan. Dursun, kendi kendine atar herhalde. İlk defa balkona böyle sebze meyve dikiyorum arkadaşlar. Evet, çok güzel oldular. Maşallah maşallah. Yaprak toplamıştım geçen gün. Şişeye basmadım daha yapraklarımı. Melahat abla ile birlikte yaprak toplamıştık. Şimdi misafirlerim var.
Bu marulu da kısırın içine doğrayacağım arkadaşlar o şekilde.
Yolda.
Ben
Misafirlerim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Nasılsın canım?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de sağ ol.
Misafirlerim hoş gelmiş, sefalar getirmiş. Şimdi şöyle kısırımı da göstereyim. Maydanozlarımı da yıkayacağım şimdi. Hazırladım. Şimdi arkadaşlar zeytinyağlı kısır olacak. Biraz bol koydum yağını şöyle. Çünkü e, şeyi de fazla olduğu için bulguru. E, biraz şöyle bir kaşık kadar, bir kaşıktan biraz fazla çünkü bu. E, biber salçası koyuyorum. Biraz da bir kaşık kadar domates salçası koyacağım. Göz kararıyla yapıyorum ben bunları. E, ölçülü yapmıyorum. Biber salçasını biraz daha fazla koyayım. Güzel tat veriyor çünkü. Şimdi biraz da bir kaşık kadar da şöyle. Çünkü şeyim çok, bulgurum çok olduğu için çok görünüyor olabilir salçam. Aslında çok değil. Bulguruma göre salça ilave ediyorum. Bulgurum ne kadarsa ona göre salça ilave ediyorum şöyle. Misafirlerimle birlikte yapıyoruz biz bu hazırlığı şu anda. <laughs> Çayımız bir taraftan demleniyor. Arkadaşlar şöyle çayımız da demleniyor. Şöyle kaynadı. Altını yakayım şimdi ocağın. Şimdi bir tarafta böyle iç harcını hazırlıyoruz, salçasını. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar burada maydanozları doğruyor. Az bir şeyim kalmıştı. Nanem kalmıştı. Nanemi atıyorum şimdi. Hepsini döksem de olur aslında şöyle. Hepsini döküvereyim. Nanemin hepsini döktüm, boşalttım. Kekiği fazla koymayacağım. Şöyle kekiğim var. Şöyle bir çimdik kadar şöyle kekik koyuyorum. Fazla koymayacağım kekiği. Kekik de tat veriyor. Güzel tat veriyor kekik. Şöyle soğanlarından da koparacağım. Şöyle köklerinden getireyim diyorum. Hiç köklerinden koparmadım soğanlarımı. Bayağı bir köklenmiş maşallah soğanlarım da böyle. Oo, çok güzel olmuşlar. İlk defa kökünden koparıyorum soğanları böyle bu şekilde. Bakar mısınız ne kadar güzel olmuş. Maşallah. Ben bunları şuradan şöyle büyük soğanlarım vardı. Şöyle orta göbeklerinden kesmiştim. Bu e, şeyli yerini, kök kısmını dikmiştim arkadaşlar. Bu o soğanlar. Bunlardan da şimdi kısıra koyacağım. Taze soğanlardan.
Çok güzel olmuşlar. Daha önceki videolarımda belki izlediyseniz görmüş olabilirsiniz. Ee, dediğim gibi böyle kesmiştim şu şeylerinden, püsküllü yerlerini gömmüştüm. İri iri soğanlarım vardı. Onlardan yapmıştım. Onlar da bu şekilde e, cücüklenmişti, yeşillenmişti. Bir de gümeci çıkmış burada. Soğanların içinde. Semizotum var. Şunu da koparayım. Semizotumu da koparayım buradan. Semizotum da var şöyle. Bunları da koysam güzel olur. Bunlar neydi bilmiyorum. Bunlar tutmamış. Çok güzel olmuşlar taze soğanlarım. Maşallah. Hayatımda ilk defa kendi sebze, sebzelerimi yetiştiriyorum. Saksıda. İlk defa yapıyorum arkadaşlar. Daha önce hiç yapmadım. Gerçekten çok güzel bir duygu. Kendi ürettiklerini yemek, koparıp taze taze. Gerçekten çok güzel maşallah. Çok güzel olmuşlar kökleri. Diğerleri kalsın, bu kadarlık yeter şimdilik. Buraya başka bir şeyler daha dikebilirim. Burası boşaldı çünkü böyle. Ben taze kökledim şimdi. Yerine başka bir şey dikeceğim. Bunları şimdi şeye koyacağım. Kısıra koyacağız bunları. Bunları nasıl yaptığımı diktiğimi biliyor musunuz? Bu soğanları. Bu soğanları büyük büyüktü bu soğanlar. Şuralardan kestim. Şu püsküllü yerleri var ya. Bu kestiğim yerler. Buradan kestim, bu tarafını gömdüm toprağa. Çok büyüktü bu soğanlar. E, cücüklenmişti bunlar. Bu hale geldi.
Bunu kapatayım mı?
Ha, kapat gülüm. Salçamız da oldu. Şimdi salçamızı boşaltacağız. Şu şeyi kısırın içine boşaltacağız. Kısırımı daha önce ıslamıştım. Böyle kabardı. Bayağı bir çok kabardı.
Boşaltacağım mı?
Ha, boşaltalım. Evet, şimdi bunu da bir güzel karıştıracağız. Daha tuzunu koymadım. Baharatlarını. Ee, kızlar şeyi sever misiniz? Karabiber, kimyon katalım ister misiniz?
Evet.
Ne dersiniz?
Olur.
Tamam.
Baharat severiz biz. Aynı sen gibiyiz.
Şöyle kimyon, bol baharatlı seviyorum ben.
Karabiber şu al verin.
Şöyle maydanozlarımızı koyalım.
Şöyle marul. Çünkü e, pazardan marul almadım ben. E, şeyden saksıdan topladığımız marul bu. Yaprakları küçük olduğu için şimdi taze soğanları da koyarız içine. Güzel olur. Tuzunu da koyalım. Şöyle. Her şeyin bol koyduk. Ellerinize sağlık. Misafirlerime ne iş yaptırıyorum.
Senin de eline sağlık.
<laughs> Evime gelen misafirlerim kısır yapıyorlar.
Aynen öyle. Misafirim olur canım. Misafir değiliz.
Evet, şimdi kısırımız oldu. Tabaklarımıza koyalım. Çok nefis oldu ama. Malzemesini bol koyduğumuz için gerçekten çok güzel oldu. Bir de nar ekşisi de koydum ben buna. Onu göstermedim size ama nar ekşisi de var bunun içinde. Nar ekşisini kendim yaptım. Yani e, öyle pazardan alma ya da marketten alma değil nar ekşim. Kendi yaptım nar ekşimi kullandım bunun içinde. Bu şekilde. Böyle. Evet. Afiyet olsun.
Çok güzel oldu. Afiyet olsun.
Evet, çok güzel oldu. Bu kendi yapmış olduğum şalgamım arkadaşlar. Daha önce videosunu çekmiştim. Ee, kısırımız hazır. İşte böyle soframız. ArkadaşlarlaBirlikte kısır günü yapıyoruz böyle. Afiyet olsun bize.